Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Fetret dönemi ve birinci Mehmet döneminden bahsedeceğiz. Fetret devri ile başlayalım. bin dört yüz iki bin dört yüz on üç yıllarını kapsıyor. Tam on bir yıl süren bir dönem. Daha önceki sunumumuzda anlatmıştık. Yıldırım Bayezid Ankara Savaşı ile Timur'a yenilmişti. Ardından Anadolu'daki siyasi birlik bozulmuştu ve Yıldırım'ın oğulları arasında tam on bir yıl sürecek olan taht kavgaları başlamıştı. İsa Çelebi Balıkesir'de, Musa Çelebi Edirne'de, Süleyman Çelebi Bursa'da ve Mehmetçelebi de Amasya'da bağımsızlığını ilan edip padişah olduğunu beyan etmişlerdi. Bu çocuklar arasında taht kavgaları başlamıştı ve bu taht kavgalarının galibi Mehmetçelebi oluyor. Peki bu süreçte neler yaşandı? Osmanlı Devleti dağılma tehlikesi yaşadı. Anadolu'daki beylikler, Yıldırım'ın fethettiği beylikler tekrar bağımsızlıklarını kazandılar ve tekrardan kuruldular. Osmanlı Devleti yabancı devletlerle iyi geçinmek zorunda kaldı ve onlara imtiyaz yani ayrıcalık vermek zorunda kaldı. İskan ve istimalet politikaları sayesinde Balkanlarda büyük ölçüde toprak kaybetmedi. Yani uygulamış olduğu iskan politikası dediğimiz Anadolu'da aldığı Türkleri Müslüman olmayan, Türk olmayan bölgelere yerleştirme politikasıydı. İstimalet politikası da hoşgörü politikasıydı. Bu iki politika sayesinde büyük ölçüde toprak kaybetmiyor. Fetret devrinin galibi olan birinci Mehmet döneminden bahsedelim. bin dört yüz on üç bin dört yüz yirmi bir. Kendisi Osmanlı Devleti'nin dağılmaktan kurtardığı için Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu olarak da adlandırılır. Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni tekrar sağlamak istedi. Bu nedenle Aydınoğullarından İzmir'i alıyor, Karamanoğullarından Akşehir, Beyşehir ve Seydi şehri alıyor. Hamitoğullarına ait toprakları da ele geçiriyor. Bunun yanında Candaroğulları, Sarıhanoğulları ve Menteşeoğulları da Osmanlı Devleti bağlılıklarını bildiriyor. Anadolu Türk Siyasi Birliği için çok önemli fetihler yapmıştır. Bu dönemde Şeyh Bedrettin İsyanı ortaya çıkıyor. Şeyh Bedrettin İsyanı Osmanlı Devleti'nde ortaya çıkan ilk sosyal, siyasal ve dini isyandır. Balkanlarda ortaya çıkıyor. Taraftar da buluyor ancak sert bir şekilde bastırılıp isyan sona erdiriliyor. Fetret devri ve birinci Mehmet dönemi bu kadar. Şimdi soruyla pekiştiriyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Fetret devrinde yaşanan isyanlardan biri değil? Şeyh Bedrettin isyanı, Bozoklu Celal isyanı, Şahkulu isyanı, Kalenderoğlu isyanı, Baba Zünnun isyanı. Seçeneklere baktığımızda Anadolu'daki ilk sosyal, siyasal ve dini isyan olan Şeyh Bedrettin isyanı Fetret döneminde yaşanmıştır. Bu yüzden cevabımız A seçeneği. Videomuz bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.